Birkaç yere başvuru yaptık. Birkaç anjiyo yaptılar. Daha beter oldum. Kemal Hocam benim kurtarıcım gibi bir şey yaptı.
Kahramanmaraş'ta yaşayan ve bir yıl önce açık kalp ameliyatı geçiren Halil Bey, göğüs damarında meydana gelen kritik tıkanıklık nedeniyle yeniden tedavi altına alındı.
Açık kalp ameliyatlarında en önemli damar olan göğüsten alınan damarı hastamızın tıkanmıştı.
Kardiyoloji ekipleri hastayı ikinci bir açık ameliyat riskinden kurtararak nadiren uygulanan C T O işlemiyle sağlığına kavuşturdu.
Halil Bey bugün bize kontrole geldi. Halil Bey'e biz geçen hafta C T O dediğimiz tam tıkalı damar açma işlemini gerçekleştirdik. Biz de yıllardır tıkalı olan kendi damarına açma işlemini gerçekleştirdik. Bu işlem özel malzemeler ve uygun tekniklerle yapılan bir işlemdir.
Daha önce bypass olan Halil Bey'in en önemli kalp damarlarından biri tamamen tıkanınca hastanın durumu ciddiyet kazandı.
Halil Bey bir sene önce açık kalp ameliyatı bypass olmuştu.
Elimi kullanamıyordum. Sağ ayağımı yürüyemiyordum. Yemek yerken fazla yemek yiyemiyordum.
Kalp sağlığını tehdit eden bu duruma karşı uzman ekip oldukça riskli ve zorlu bir yöntem olan C T O işlemiyle müdahale etme kararı aldı.
Şu an yaşım altmış iki, otuz yaşında gibi hissediyorum. Çok rahatladım. Yürürken bile rahatladım ama tabii eski şey birikim var. Onların zamana zamanla geçmesi lazım.
Ekibin titiz ve koordineli çalışması sayesinde tıkalı damar başarıyla açılarak yeniden işler hale getirildi. Operasyonun başarısının ardından açıklama yapan kardiyoloji uzmanı doçent doktor Kemal Göçer şunları söyledi.
Açık kalp ameliyatlarında en önemli damar olan göğüsten alınan damarı hastamızın tıkanmıştı. Biz de yıllardır tıkalı olan kendi damarına açma işlemini gerçekleştirdik. Bu işlem özel malzemeler ve uygun tekniklerle yapılan bir işlemdir. Hastanın e, damarının nereden çıktığı belli değildi. Damar lezyonu çok uzundu ve biz de bu e, riski alarak hastamıza başarılı bir işlem gerçekleştirdik. Hastamız tekrar açık kalp ameliyatı olmaktan kurtuldu. Burada ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Herkesin eline sağlık diliyorum. Halil Bey'e de geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Başarılı operasyon sayesinde Halil Bey kısa sürede taburcu edilme aşamasına gelirken, Kahramanmaraş'ta kardiyolojideki ileri düzey tedavi imkanları bir kez daha kanıtlanmış oldu.
Hocamıza çok dua ediyoruz. Allah razı olsun. Duacıyız her zaman. Eşimi kurtardı. Çok şükür.